Öncelikle bileşenlerden bir adet kare ekliyoruz. Sonrasında Drip Circle yazıp gösterdiğim bileşeni ekliyorsunuz. Videoda olduğu gibi ölçüleri ayarlayın. Dairenin rengini beyaza çevirin. Daha sonra iki ürünü de seçip sağ tık yapın. Altta çıkan indirme seçiminden P N G olarak indireceğiz. Bu P N G'yi yüklemeler kısmından Canva'ya da aktarın. Görselin arka planını kaldıracağız. Bileşenlerden kullanacağım görseli buluyorum. Ben elma tercih ettim. Sağ tıklayıp elmayı katman olarak P N G görselin arkasına gönderiyorum. Sonrasında uygun boyutlara getiriyorum. Ürünümü uygun yerleştirdikten sonra arka planı P N G ile aynı renge çeviriyorum. Görseliniz hazır.